Merhaba balık ve yükselen balık burçları. Ağustos ayında sizi neler bekliyor? Bunlardan bahsedeceğim şimdi. Öncelikle bu ayın sizin için en önemli vurgusu, yani bu ay gündeminizde olacak en belirgin konular 6. 7. ev konuları ve kişisel konularınız olacak. Bunu söyleyebilirim. 6. ve 7. ev konuları derken ne demek? Hizmet ettiğiniz konular, iş yeriniz olabilir, çalışma şekliniz olabilir ya da evden çalışıyorsunuzdur. Hizmet ettiğiniz her türlü konu. Size hizmet edilen bir konu varsa bunları da kapsar. Örneğin iş yeri sahibisinizdir. Altınızda çalışanlarınız vardır mesela. Onlarla alakalı bir takım gelişmeler olabilir. Bunun dışında evle alakalı konular, hani yerleşik düzeninizle alakalı konular, sağlığınızla alakalı konular. Artı evlilik, ikili ilişkiler, açık düşmanlıklar gibi konular gündeminizde olacak. Şimdi öncelikle Satürn 2 Ağustos tarihinde biliyorsunuz bir süredir geriliyordu. Akrep Burcu'na geldi tekrar gerileyerek Yay Burcu'ndan. Ve şimdi de ileri hareketine başlıyor tekrar. Yani gerilemesi bitiyor. 2 Ağustos tarihinden itibaren gerileme bitiyor. Dolayısıyla eğitim gibi konularda işte bir kursa gidiyorsunuzdur ya da eğitim görüyorsunuzdur ya da seyahatlerinizle alakalı olabilir, ticaretle uğraşıyorsanız bu saydığım konulardan herhangi biri sizi etkiliyorsa, böyle bir durum varsa kendinizi kısıtlanmış, sıkılmış, bunalmış hissedebiliyor olabilirsiniz. Satürn gerilemesi bittikten sonra biraz daha bu anlamda rahatlama söz konusu olacak diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu alanlardaki bu kısıtlama ve engellenmişlik hissi, hani çabalayıp çabalayıp bir türlü hani rüyamızda böyle koşarız koşarız da gidemeyiz ya, onun gibi bir takım durumlar olması söz konusu. Aynı zamanda yayıncılıkla uğraşan bir balıksanız ve hukuksal bir takım konularınız var ise bir süre daha bu devam edecek. Satürn tekrar Yay burcuna geçiş yapana kadar. Hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı şimdi 19 Temmuz tarihinde Venüs Başak Burcu'na geçmişti ve 25 Temmuz'da da burada gerilemeye başlamıştı. Şimdi gerileyerek tekrar Aslan Burcu'na geliyor Ağustos ayında. Bu da sizin 6. evinize denk geliyor. Öncelikle her türlü yakın çevrenizle olan ilişkinizi detaylıca gözden geçirdiğiniz bir süreç olacağını söyleyebilirim. Bununla birlikte Venüs gerilemesi buradayken evde bir huzursuzluk hissedebilirsiniz, değersizlik hissedebilirsiniz ya da iş yerinizde. Yaptığınız işi beğenmeyebilirsiniz. Bu işin size layık olmadığını düşünebilirsiniz.
Başka hayaller peşinde koşmak isteyebilirsiniz ve bunun için de Mars 9 Ağustos'ta bu eve girdikten sonra 9 Ağustos'ta Aslan Burcu'na geçecek. Oldukça egosal ve rekabetçi tavırlar içerisine girebilirsiniz. Özellikle hizmet ettiğiniz alanlarda, hani size hizmet eden kişilerle veya sizin hizmet ettiğiniz kişilerle ya da iş arkadaşlarınızla bir takım problemler yaşamanız olası. Ama bu sebeple yani rekabet duygusuna kapılabilirsiniz. Kendinizi değersiz, işe yaramaz hissedebilirsiniz. Fakat şöyle de bir şey var. Yeni ay da burada gerçekleşecek ve Mars da burayı hareketlendirecek, cesaret de verecek. Dolayısıyla aslında işle alakalı yeni adımlar da söz konusu olacak sizin için. Yeni bir işe başlama ya da ek bir proje yaratma ya da hani iki işi aynı anda götürmek gibi böyle bir takım ek işler de sağlayabileceksiniz kendinize. Bununla birlikte bir yıldır Jüpiter sizin 6. evinizdeydi. Zaten hizmet ettiğiniz konularda, evinizle alakalı konularda bir büyüme ve gelişme yaşadınız. Birçok balık burcu. Kimisi taşındı, ev değiştirdi, kimisi iş edindi ya da terfi etti vesaire vesaire. Şimdi artık Jüpiter Aslan Burcu'ndan çıkıp Başak Burcu'na geçecek 11 Ağustos tarihinde. Sizin de 7. evinize geçecek. Dolayısıyla Merkür de 7 Ağustos'ta buraya geçecek. Güneş zaten buraya geçecek 23 Ağustos'ta. Şimdi Merkür Başak Burcu'nda hem yönettiği hem yüceldiği bir burçta. Dolayısıyla oldukça güçlü, oldukça güzel bir görünüm bu. İkili ilişkilerinize karşı bakış açınız yavaş yavaş değişmeye başlayabilir. Çevreniz genişleyebilir. Birileri sizi birileriyle tanıştırabilir ve aranızda bir aşk başlayabilir diyebilirim. Fakat Venüs gerilemesi sırasında bunu önermiyoruz. Hani yeni bir şeye başlamazsanız özellikle aşk, ikili ilişkiler, çünkü burası normalde Venüs'ün doğal evi, kendi evi. Venüs geriliyor buradan. Dolayısıyla bu konularla alakalı bir adım atmak yerine hani acele kararlar vermeden önce ben bunu bir düşüneyim, bir gözlemleyeyim falan deyip bir kenara çekilin. 6 Eylül tarihinde Venüs gerilemesi bitecek. Ondan sonra tekrar bir gözden geçirme yapabilirsiniz. Ama bu yıl hani Jüpiter'in buraya geçmesiyle birlikte artık yeni bir ilişkiye başlayacağınızı söyleyebilirim. Hatta birçok özellikle yükselen balıklar için evlilik anlaşmaları gelebilir. Hani uzun süreli ilişkisi olan bir balıksanız evlilik anlaşması yapabilirsiniz artık bundan sonra, Ağustos ayından sonra. Çünkü Jüpiter geldiği yere büyüme, olgunlaşma ve genişleme getirir. Size de bu alanlarda fayda sağlayacak, genişleme getirecek diyebilirim. Bununla birlikte kişisel gelişiminize de önem verdiğiniz, Daha detaycı, daha titiz olduğunuz bir süreç olacak ve Jüpiter'in buraya geçmesiyle birlikte eğer varsa açıkça düşmanlarınızı karşınızda görebileceksiniz diyebilirim. Yani ummadığınız taşların baş yaracağı bir ay, yıl da başlıyor olabilir diyebilirim. Hani ben bu insana gerçekten çok güvenmiştim. Hani şöyle durumlar olur ya, mesela A kişisi vardır, B kişisi vardır. Siz aslında A kişisini çok daha iyi bulursunuz. İşte çok daha dürüst bulursunuz vesaire. B kişisi daha böyle bir ne olacağı belli değildir falan. Hani görünüş onu gösteriyor çünkü. Siz hep A kişisine güvenirsiniz. Ama sonra bir şey olur. A kişisi size öyle bir tokat atar ki ben ne yapmışım, gözümün önündeki şeyi nasıl fark etmemişim dersiniz. B kişisine yönelirsiniz, sen haklıymışsın dersiniz ya da işte her neyse. Hani bunun gibi bir takım şeyler yaşayabilirsiniz ikili ilişkilerinizde. Çünkü ortaklıklar da var. Yani bir veya daha fazla kişiyle de bunu yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun bu aydan itibaren. Ayrıca bu ayki dolunay sizin burcunuzda gerçekleşecek. 29 Ağustos tarihinde gerçekleşecek. O günlerde de Jüpiter'in ve Güneş'in çok güzel açıları olacak. Hani oldukça böyle iyimser, neşeli, olumlu günlerdeyken dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin için biraz daha böyle bir hayalperest geçecek. Çünkü bir anda önünüze yapmanız gereken bir sürü şey birikmiş olabilir. Hani bu dolunaya kadar ertelediğiniz her ne var ise bu dolunayla birlikte tekrar karşınıza çıkacak ve hani beni artık bitir diyecek size. Çözüm üretmeniz gereken konular canınızı sıkabilir biraz ay sonuna doğru dolunayla birlikte diyebilirim. Ağustos ayına baktığımızda genel olarak sizin için etkiler böyle. Zaten haftalık olarak burç yorumlarınızı blogumdan takip edebilirsiniz. Facebook, Instagram ve Twitter sayfalarımdan beni takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ağustos ayı genel olarak böyle. Haftalık burç yorumlarında ve Eylül yorumlarında görüşmek üzere. Sevgiler.